Nurhanın El İşileri kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine çok güzel kum boncuklu harika bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Evet hanımlar, ilk önce modelimizi bu şekilde gösterelim. Oldukça güzel bir model. Kaldığımız yerden başlayalım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. üç boncuk kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. İkinci kutuya battım, kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç sefer tığıma doladım. iki kutu atlayıp üçüncü kutuya battım. dört seferde kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde beş tane boncuk kapattım. Çevirip üçlü boncuğun birinci boncuğun arasına bu şekilde battım, kapattım. Yine çevirdim. Bir zincir çektim. İpimi aldım. Boncuğun arasına girdim. Bir, iki seferde kapattım. İki zincir çektim. Bu şekilde arkasına battım. Bir, iki, üç sık iğne. Tekrar aynı boncuğun arasına batıyorum. Bir sık iğne. Yine ipimi aldım. Sonraki boncuğun arasına yine bu şekilde girdim. Bir, iki seferde kapattım. Bir trabzan oldu. İki zincir çektim. Yine trabzanı bu şekilde bir, iki, üç sık iğne battım. Tekrar aynı boncuğun arasına bir sık iğne battım, kapattım. İpimi yine aldım. Sonraki boncuğun arasına battım. İkili bir trabzan, bir iki zincir, bu şekilde üç sık iğne batıyorum. iki üç. Tekrar aynı yere bir sık iğne battım. İpimi aldım. Sonrakine battım. Bir trabzan, iki zincir, yine trabzana üç sık iğne batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine ipimi aldım. Sonuncunun tepesine battım, yine bir trabzan, bir, iki, üç sık iğne batıyorum. Tekrar aynı yere battım, bir sık iğne. Trabzanı bu şekilde sık iğne doldurup aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Yine aynı şekilde bir sonrakinin başlangıcı, üç zincir, bir kutu atlayıp ikinci kutuya battım. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Modelimizi bu şekilde tamamladık hanımlar. Çok da güzel bir model oldu. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.